Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan çizim videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte 3 boyutlu nesneler çizeceğiz ve bu nesneler üzerinde gölgelendirmeler yapacağız. Bu çizimlerin nasıl yapıldığını kendi bilgim dahilinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin hep birlikte kağıdımızı ve kalemimizi alalım ve çizimlerimizi yapmaya başlayalım. Bu arada videoya başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Şimdi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, A4 kağıdımı aldım. Çizimi bu A4 kağıdı üzerine yapacağım. Şimdi öncelikle çizime başlamadan önce kalemlerimi tanıtmak istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz kalem Faber-Castell'in HB kalemi. Bu kalemle birlikte nesnelerimizin çizgilerini çizeceğiz. Bir diğer kalemimiz ise yine aynı şekilde Faber-Castell'in 2B kalemi. Bu kalem ile de çizdiğimiz nesnelerin içlerini doldurmaya çalışacağız. Yani karalamasını yapacağız ve gölgelendirmesini gerçekleştireceğiz. Şimdi HB kalemimi alıyorum ve nesnelerimizin çizimlerine başlamak istiyorum. Yani çizgilerini gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi ben bu kağıt üzerine 3 tane nesne çizeceğim. İlk nesnemiz kare piramit olacak. Bir diğeri küp olacak. Bir diğeri ise kare prizma olacak. Şimdi gelin hep birlikte ilk önce kare piramidin çizgilerini çizmeye başlayalım. Evet, kare piramidi yapabilmek için öncelikle bir tane eşkenar üçgen oluşturuyorum bu kısma. Şu şekilde. Buraya bir tane eşkenar üçgen oluşturuyorum. Evet. Ardından bunun 3 boyutlu olabilmesi için bu kısma da çizdiğimiz bu üçgenin aynı uzunluğunda bir tane daha çizgi çiziyorum ki 3 boyutlu bir görünümü sağlayabileyim. Hemen buraya bir tane çizgi çiziyorum. Aynı boyutta olmasını sağlamaya çalışacağım. Evet. Şimdi ardından bu açık yeri kapatıyorum. Evet, gördüğünüz üzere 3 boyutlu bir hal almaya başladı kare piramidimiz. Şimdilik bu burada kalsın. Buraya da bir tane küp çizeceğim. Küpü çizebilmek için öncelikle şu şekilde bir çizgi indiriyorum. Ardından bu çizginin yanına da bu şekilde Y harfi olacak şekilde bir şekil oluşturuyorum. Y harfine benzeyecek şekilde. Ardından bunun alt kısımlarını çizeceğim. Ardından bu üst kısmını yapıyorum. Paralel olacak şekilde bu alttaki çizgiye. Aslında siz bunu cetvelle çizerek ölçümler yaparak daha belirgin, daha güzel bir 3 boyutlu cisim elde edebilirsiniz. Yani ben şu anda cetvel kullanmadan çizdiğim için bazı yerlerde, yani bazı yer daha uzun, bazı yer daha kısa olabilir. Siz cetvel kullanarak bunu daha güzel hale getirebilirsiniz. Şimdi bir diğer nesnemiz ise kare prizma. Bu kare prizmayı çizebilmek için bunu biraz daha farklı çizeceğiz. Bu açıda olmayacak. Bunun için öncelikle bir tane dikdörtgen çiziyorum. Kare prizmanın öncelikle dikdörtgenini çizeceğim.
Evet, dikdörtgenimi çizdim. Ardından bu kare prizmamızın üst tarafına bir kare çiziyorum. Bunun çizimini daha rahat hale getirebilmek için buraya bir çizgi çizerek, buraya da bir çizgi çizerek bu çizgileri birleştirerek daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Şimdi mesela bu şekilde bir çizgi çizseniz. Tamam mı? Ondan sonra buraya da bir çizgi çiziyorum. Bir çizgi çizdiniz ya. Bu köşeyle diğer çizdiğim büyük olan köşeye bunları birleştiriyorum. Buraya çizeceğim çizgi de bu diğer çizgiye paralel olacak. Gördüğünüz üzere. Ardından bu büyük kısım var ya, umarım görünüyordur kameraya. Sonra bunu da bu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra bu fazlalıkları siliyorum. Şimdi çizgilerimiz hazır. Ben bu çizgileri biraz daha belirgin hale getirebilmek için biraz daha üzerinden geçiyorum. Evet, çizgilerimin üzerinden geçtim ve çizgilerimi daha belirgin bir hale getirdim. Bu arada az önce çizdiğimiz küp küpe benzemiyordu. Çünkü uzunluk olarak birbirine eşit değildi. Ben de bu üst kısmını sildim. Tekrardan bu kısmı kısaltmaya çalıştım. Yani alttakileri de eşit boyuta getirmeye çalıştım. Tekrardan üst kısmı çizdim ve bu şekilde daha güzel bir küpe benzetmeye çalıştım. Evet, şimdi de gelelim buradaki karalama işlemlerine ve gölgelendirmeleri nasıl yapacağımızı göstermeye. Bunun için 2B kalemimi kullanacağım. Şimdi bu karalamaları 3 kademeli olarak yapacağız. Şu şekilde hemen bir kağıtla size göstereyim. Şimdi bir koyu şeklinde yapacağız. Yani tam kalemimizi tam bastırarak koyu bir şekilde elde etmeye çalışacağız. Bu üçüncü kadememiz olsun. Bir de biraz daha orta düzeyi bastırarak daha az koyu bir görüntü elde ediyorum. Bu da 2 olsun. Bir diğeri ise çok hafif bastırıyorum. Yani şöyle çok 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 hafif basıyorsunuz ve bu şekilde daha az koyu bir görüntü elde ediyorsunuz. Bu da bir numara. Bu şekilde 3 kademeli şeklinde bu gölgelendirmeleri yapmaya çalışacağız. Bunu hemen bir kenara alalım. Şimdi buradan ışık vurduğunu düşünerek hareket edeceğiz. Yani düşünün ki buradan bir ışık bulunuyor ve bu cisimlere değiyor. Şimdi cisimlere çarptığında bu cisimlerimizin bu taraftaki yüzeyleri koyu olmak zorunda. Yani karanlık durumda olması lazım. Bu şekilde karalamaları gerçekleştireceğim. Öncelikle kare prizmadan başlamak istiyorum. Burayı bastıracak şekilde yapıyorum. Yani 3. kademede daha koyu bir görüntü elde edeceğim. Şimdi karalamaları yapabilmek için öncelikle bu çizgi boyunca karalama yapacağım. Yani şu şekilde çizgilerle şöyle çizgiler veriyorum. Önce bu şekilde çizgiler yapıyorum.
Evet, bu şekilde çizdikten sonra bir diğeri ise şu şekilde yapacağım. Yani birbirine dik olacak şekilde tekrardan bu şekilde karalıyorum. Evet, dediğim gibi önce bu şekilde, daha sonra bu çizginin diki şeklinde karalamamı gerçekleştirdim. Şimdi gelelim küpün karalamasına. Yani küpün bu yüzeyini aynı bu şekilde koyu bir şekilde yapacağım. Bunu da aynı şekilde öncelikle bu şekilde çizgiler, daha sonra diğer ona dik gelecek şekilde çizmeye çalışacağım ve karalama işlemini yapacağım. Daha sonra dik bir şekilde karalama yapıyorum. Evet, kare için karanlık yüzeyi koyu bir şekilde karaladım. Aynı şekilde kare piramit için bu yüzeyi koyu bir şekilde yapacağım. Bunu da aynı şekilde bu şekilde öncelikle çizgiler çiziyorum. Karalama yapıyorum daha doğrusu. Daha sonra çizdiğim çizgilere dik olacak şekilde bu şekilde çizgilerimi çiziyorum. Karalamayı yapıyorum. Evet, koyu yerleri karalama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi de bu üst kısımları orta düzey bir karalama yapacağız. Yani ikinci kademe olan bir karalama işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için kalemimizi orta düzey bastırıyoruz kağıda. Hemen küpten başlayalım. Kare için orta düzey karalama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi gelelim kare prizma için bu üst tarafı orta düzey bir karalama işlemine tabi tutuyorum. Evet, bu ışık vuran yüzeylerin açık olması lazım. Bunun için kalemimi çok hafif bir şekilde değme ile değmeme arası, yani böyle bir şey olacak. Şu şekilde çok hafif bir şekilde bastırıyorum. Hatta bu şekilde de tutabilirsiniz kalemi. En uç kısmından tutun kalemin. Sadece kalemin kendi ağırlığıyla bu kağıda temas etsin. Bu şekilde, yani hafif bir şekilde. Bu şekilde de o dengeyi sağlayabilirsiniz. Bu kare piramidin de yüzeyini yani bu şekilde yapacağım. Evet, karalama işlemlerini tamamladım. Şimdi karalamaya baktığımızda şöyle bazen çizgilere denk gelebiliyoruz karalama üzerinde. Yani çok güzel bir görüntü vermiyor. Yani mesela baktığımızda çizgileri fark edebiliyoruz karalama üzerinde. Ben bunları daha iyi yumuşatabilmek için peçete kullanacağım. Şimdi bu şekilde peçetemi alıyorum. Böyle katlıyorum.
Bu şekilde bu kısmını ovalayacak şekilde bu karalamayı ovalayacağım ve daha yumuşak bir görüntü sunacak ki daha güzel bir görüntü oluşacak. Hemen ovalama işlemine başlıyorum. Bakın, gördüğünüz üzere daha yumuşak, daha güzel bir görüntü bizlere sunuyor. Aynı şekilde bunu da bu taraf için yapıyorum. Yani o çizdiğimiz çizgiler yok oluyor. Daha güzel bir görüntüyü bizlere sunuyor. Yani burası şimdi karalandı peçetemin diğer tarafını kullanıyorum. Evet, bu şekilde peçete yardımıyla karalama yaparken oluşan çizgilerden kurtulduk ve daha yumuşak bir görüntüyü sunabildik. Ve bu şekilde 3 boyutlu nesnelerimizin gölgelendirmesi daha güzel bir hal almaya başladı. Bu şekilde daha güzel bir görüntü elde edebildik. Ve bu şekilde çizim videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde çizim videolarının gelmesini istiyorsanız videomu beğenerek bunu bana belirtebilirsiniz. Yepyeni sanat, yazılım ve teknoloji videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.